Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün tekrardan sizlerle su içiyoruz arkadaşlar. Bugün iki yüz kırk altıncı gün galiba ya da kırk beşinci gün. Tekrar hemen su içelim. Evet. Ee, diyecek hiçbir şeyim yok açıkçası bugün. O zaman şöyle durun be siz, tamam mı? Of. Evet. Bir dakikanın üstüne çıkarmam lazım videoyu, o yüzden ee, bilmiyorum. Birazcık oyalayacağım sizi açıkçası. Birazcık vaktinizi falan yiyeceğim yani. Önemli bir şey söylemeyeceğim bu arada. İsterseniz videoyu iki x hızına alabilirsiniz. Öyle de izlenme süresi olarak bana aynı geliyor. Siz otuz saniye görüyorsunuz iki kat hızla izlediğiniz için ama bana bir dakika düşüyor. Çünkü aslında videodan bir dakika izlemiş oluyorsunuz. Bu da size küçük bir taktik olsun. Yani bana destek olmak isterseniz videolarımı iki x hızında izleyip hem kendinizi çok sıkmazsınız, çok sıkıcı bir videoysa, hem de <clears throat> bana tam destek vermiş olabilirsiniz. Evet. <laughs> Öyle yani. Evet. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.